Bu YouTube kanalının tarihi boyunca farklı hikayelerle karşılaştım. Sizin de gördüğünüz gibi bu hikayelerin çoğu birbirinden korkunçtu. Ve artık bir şeye şaşırmayacağımı düşündüğümde her seferinde öncekilerin dehşetini aşan yeni bir hikaye ortaya çıkıyor. Bugün size anlatacağım hikaye de onlardan biri. Bugünkü hikayemiz bin dokuz yüz seksen yedi yılında başlıyor. O yıl oldukça hareketli geçti. Örneğin Aretha Franklin rock'n'roll onur listesine giren ilk kadın oldu. Dünyaca ünlü animasyon dizisi olan The Simpsons ilk kez ekranlara geldi. Türkiye'de ise Galatasaray sekizinci kez şampiyon oldu. O yıl belki dünya çapında ün kazanmamış ancak Tunbridge Wells kasabasının tarihinde çok önemli hale gelen birkaç olay daha yaşandı. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz seksen yedi gecesi yirmi beş yaşındaki Wendy Knell erkek arkadaşına kapı eşiğinde veda etti ve yatmaya gitti. Arkadaşı Yen'le ilişkileri yeterince ciddiydi. En azından Yen'in kendisi öyle olduğunu düşünüyordu. Öte yandan kısa bir süre önce boşanmış olan Wendy yeni bir ilişkiye dalmak için acele etmiyordu. Belki de kız hala özgürlüğünün tadını çıkarıyordu ve bu esareti tekrar denemek istemiyordu. Ancak ne olursa olsun bugünkü gezintinin devamı olmadı. Çünkü Wendy'nin yarın sabah erkenden kalkıp işe gitmesi gerekiyordu. Gençler öpüşüp birbirlerine iyi geceler diledikten sonra evlerine gittiler. Ancak bunun son görüşmeleri olduğundan ikisinin de haberi yoktu. Ertesi sabah Yen, sevgilisinin iş arkadaşından telefon aldı. Wendy'nin işe gelmediğini haber verdi. Şaşıran genç iyi olup olmadığını öğrenmek için sevgilisinin evine gitti. Kızın ön kapısı kilitli değildi. Yen usulca kapıyı çaldı ve içeri girdi. Orada gördükleri uzun süre rüyalarına girecekti. Olay yerine gelen polis son derece vahşi bir cinayetle karşı karşıya kaldı. Çıplak ve şüphesiz ölmüş olan Wendy yatağında kanlar içinde yatıyordu. Vücudu bir battaniye ile sarılmış, altına ise bir naylon serilmiş. Kızın kafasında ağır bir cisimle vurulduğuna dair izler vardı. Görünüşe göre katil önce kızın kafasına birkaç kez vurmuş, sonra da onu boğarak işini bitirmiş. Adli tıp, Wendy'nin tecavüze uğradığını ortaya çıkardı. Yalnız bir şey belirsizdi. Tecavüzün cinayetten önce mi yoksa sonra mı gerçekleştiği. Katilin eve kızın yatak odasının penceresini kırarak girdiği varsayıldı. Görünüşe göre Wendy eve girdiğinde katil çoktan yatağında onu bekliyordu. Wendy'nin cesedinden katilin sperm örnekleri alındı. Ancak o yıllarda bunun soruşturmaya pek bir faydası yoktu. D N A testi üç yıl önce bin dokuz yüz seksen dörtte ortaya çıkmasına rağmen henüz yaygın olarak kullanılmıyordu. D N A testi daha yaygın hale doksanlarda geldi.
Yine de sağduyulu polis memurları Wendy'nin cesedinden alınan örnekleri sakladı. Daha sonra iki binli yıllarda polis tarafından toplanan tüm örnekler tek bir veri tabanına girilecekti. Ancak buna daha çok vardı. Şüphelinin D N A'sına ek olarak Wendy'nin evinde başka bir kanıt daha bulundu. Bir ayakkabı izi, muhtemelen bir spor ayakkabı. Ne yazık ki bu kanıt da katili yakalamada yardımcı olmadı. Polisler Wendy'ye zarar vermek isteyebilecek herkesi araştırdı. Eski kocası, onunla ilişkisi olan herkes ve hatta şu anki erkek arkadaşı Yeğen'le bile görüşüldü. Ama hepsinin sağlam mazeretleri vardı. Polisin tüm çabalarına rağmen Wendy'nin katili asla bulunamadı. Zaman acımasızca geçiyordu ve birkaç ay sonra soruşturma nihayet durdu. Medyadaki tutkular azaldı ve insanlar yavaş yavaş bu hikayeyi unutmaya başladı. Ancak bu olaydan beş ay sonra şehir başka bir olayla sarsıldı. Aynı yılın yirmi dört Kasım günü yirmi yaşındaki Caroline Pierce kayboldu. O gün Caroline arkadaşıyla partiye gitmişti. Gece saat on bire doğru kız o günlük yeterince eğlendiğine karar verdi ve yoldan geçen bir taksiye binerek evine gitti. yirmi yaşlı Caroline bir daha asla canlı olarak görülmedi. Ertesi gün kız işe gelmedi. Bu da iş arkadaşlarının endişelenmesine neden oldu. Çok geçmeden kızın akrabaları da kaygı duymaya başladı. Sonunda kayıp kızın evine polis çağrıldı. İçeri girdiklerinde polis kimseyi bulamadı. Ev nispeten düzenliydi ve herhangi bir boğuşma ya da benzeri bir iz yoktu. Polis Caroline'ın tüm komşularıyla görüştü. Ancak bu hiçbir sonuç vermedi. Kimse genç kızın nasıl ortadan kaybolmuş olabileceğini bilmiyordu. Sonunda polis Caroline'ı götüren taksi şoförünün izini bulmayı başardı. Sorgulanan adam kızı evinin yakınında bıraktığını ve başka bir müşteri aramaya gittiğini söyledi. Taksi şoförüne yalan makinesi uygulayan polis adamın doğruyu söylediğine ikna oldu. Yalan makinesi olmadan da adamın yalan söylemediği açıktı. Sorgulama sırasında sakin davrandı ve soruları net bir şekilde yanıtladı. Adamı serbest bırakmaktan başka çare yoktu. Polis kendini güçsüz hissetti. Caroline'ın vakası da Wendy'ninkiye benziyordu. İkisi de bekar kızlar, ikisi de aynı yaşlarda ve hatta aynı sokakta yaşıyorlardı. Caroline'ın kaybolmasından yirmi gün sonra on beş Aralık'ta köpeğini gezdiren bir adam genç bir kızın çürümekte olan cesediyle karşılaştı. Kız tamamen çıplak bir şekilde bir drenaj çukurunda yatıyordu. Ceset tabii ki köpek tarafından bulundu. Çünkü aklı başında kimse drenaj çukurunda arama yapmazdı. Polis olay yerine vardığında cesedin kayıp Caroline Pierce'e ait olduğunu tespit etti. Caroline de Wendy ile aynı kaderi paylaşmış, dövülmüş, boğulmuş ve tecavüze uğramış. Bu eylemlerin sırası o zaman tespit edilmemişti. Ancak yıllar sonra sıranın yukarıda söylediğim gibi olduğu anlaşılacaktı.
Bu olayın soruşturulması ikinci bir rüzgar aldı. Ancak kısa süre sonra polis bu davanın da uzun süre çözülmeyen davalar rafında kalabileceğini fark etti. Ne bir tanık ne de sağlam bir ipucu vardı. Her iki dava da o şehrin polis şefinin viski bardağındaki buzdan bile soğuk hale geldi ve on yıllar boyunca çözülemeden kalacaktı. Şimdi de iki bin yirmi yılına geçiyoruz. Sanırım pek çok insanın unutmayacağı bir yıl olacak. Her yeri koronavirüs kasıp kavuruyordu, İnsanların yüzleri maskelerle kaplıydı ve birçok hükümet dibe vuran ekonomiyi fark etmemeye çalışıyordu. Azra Kemal adlı genç bir kız hayatının son anlarını böyle bir dönemde yaşadı. Azra bin dokuz yüz doksan altı yılında Kıbrıs'ta doğdu ve tahmin edebileceğiniz gibi Türk uyrukluydu. İnterneti iyice araştırdım. Ancak annesiyle birlikte İngiltere'ye ne zaman taşındıklarına dair bir bilgi bulamadım. Büyük olasılıkla Azra o sırada üç dört yaşlarında bir çocuktu. Azra gözü kara ve kararlı bir kız olarak nitelendirilebilir. Gözü kara bir karakter söz konusu olduğunda büyük olasılıkla annesine çekmiş. Ne demek istediğimi yakında anlayacaksınız. Azra asi karakteri yüzünden ergenlik çağında okuldan atıldı. Ama kendini toparladı, hırsını biraz törpüledi ve hukuk okuluna kaydolup iyi bir dereceyle mezun oldu. Mezun olduktan sonra üniversiteye hazırlanmaya başladı. Ancak hayatın Azra için başka planları vardı. Her şey on altı Haziran iki bin yirmide gerçekleşti. Azra ve arkadaşı şehirde arabayla seyahat ediyorlardı. Direksiyon başında kızın kendisi oturuyordu. Burada önemli bir gerçeği belirtmekte fayda var. Birleşik Krallık'ta tüm arabalar sağdan direksiyonludur ve bu belirleyici bir faktördü. Hareket sırasında Azra'nın arabasının motoru alev aldı. Kız frene basarak arabayı durdurmaya çalıştı. Ancak beklenmedik bir şekilde başlayan yangın fren sistemini devre dışı bırakmış. Azra yeterince deneyimli bir sürücüydü ve el freni yardımıyla hızını önemli ölçüde azaltmayı başardı. Kısa süre sonra arkadaşlar arabadan inmeye karar verdi. Arabanın patlamasından korkuyorlardı. Dışarısı karanlıktı ve bu da bir rol oynadı. Azra arabadan indiğinde ateşin sıcaklığından kaçarak korkulukların üzerinden atladı. Korkulukların arkasında başka bir şerit olduğunu düşündü. Ancak orada şerit falan yoktu. Atladığı korkuluklar köprünün korkuluklarıydı ve Azra on beş metre yükseklikten taş gibi aşağı fırladı. Azra bir süre daha yaşadı ancak ambulansı beklemeden düştükten kısa bir süre sonra bu fani dünyayı terk etti. Kızın cesedi kazayla ilgili soruşturma için Tunbridge Wells'ın Genel Hastanesi morguna kaldırıldı.
Kazadan birkaç gün sonra Azra Kemal'ın cesedinin götürüldüğü morgda çalışan bir görevli kızın mahrem yerlerinden garip bir sıvı damladığını fark etti. Bunu tesadüfen mi fark etti yoksa kızın o bölgelerini kasten mi inceliyordu bilemiyorum. Bu dikkatli görevlinin küçük bir sırrı olarak kalsın. Keşfini üstlerine bildirdi ve ertesi gün böyle saçmalıklar görmemesi için akşamları daha az içmesi gerektiği cevabını aldı. Morg bütün gece kapalıydı, sıkı korunuyordu ve her yerde kameralar vardı. Teoride kimse fark edilmeden içeri giremezdi. Ancak çalışan yine de şefine bizzat bakması için ikna etmeyi başardı. Çok geçmeden morga polis çağrıldı. Azra'nın vücudundan sızan sıvı erkek seminal sıvısıydı. Polis örnekleri alıp D N A veri tabanında kontrol etti ve Azra'nın vücudundan alınan örneklerin bin dokuz yüz seksen yedi yılında Wendy Peel ve Caroline Pierce'in vücutlarından alınan örneklerle birebir eşleştiğini tespit etti. Eskiden böyle tesadüflerin sadece filmlerde ya da kitaplarda olabileceğini düşünürdüm. Ama bazen hayatın kendisi öyle bir senaryolar yazıyor ki herhangi bir film bile bunların yanında sönük kalıyor. Olayların bu şekilde gelişmesi polisi kesinlikle şaşırttı. seksen yedideki olayları soruşturanlar artık polis teşkilatında çalışmıyorlardı. Dolayısıyla onların halefleri bu adamı bir şekilde kendileri bulmak zorundaydı. D N A dışında hiçbir ipucu yoktu. Bu yüzden onunla başlamaya karar verildi. Polis veri tabanını tarayarak herhangi bir eşleşme aradı. Sanırım akrabaların benzer D N A'lara sahip olduğu sizin için bir sır değil. Yüzde yüz değil tabii ki ama bazen benzerlik yüzdesi oldukça yüksektir. Böylece polis o sırada seksen altı yaşında olan Fred Fuller adında bir adamı buldu. D N A'sı Wendy, Caroline ve Azra'nın cesetlerinde bulunanlara benziyordu. Teorik olarak katil o olabilirdi. Ama seksenlerin sonunda Fred'in başka bir ülkede yaşadığı ve bu suçları fiziksel olarak işleyemeyeceği ortaya çıktı. Ancak Fred yine de polise çok önemli bir ipucu verdi. Fred'in kuzeni David Fuller'ın o şehirde yaşadığı ve çalıştığı ortaya çıktı. Ve şimdi de en güzel kısmı. Kontrol sırasında polis, Fred'in morgunda Azra Kemal'ın cesedinin bulunduğu hastanede elektrikçi olarak çalıştığını öğrendi. Polis, Fuller'ın geçmişini araştırmaya başladı. Öncelikle Fuller'ın tanıdıkları ve akrabaları arasında iyi bir üne sahip olduğunu söylemek gerekir. Gerçi üç kez evlendiğini düşünürsek bu iyi şöhrete inanmak zor geliyor. Fuller'ın ilk evliliği bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Gillian ya da Gillian adında bir kadınla oldu. Çiftin çocukları olduğu kesin ama kaç tane olduğunu bilmiyorum. on yıl sonra bin dokuz yüz seksen ikide Fuller Tunbridge adlı bir kasabaya taşındı. Tunbridge'i Tunbridge Wells ile karıştırmayalım. İsim benzerliğine rağmen birbirinden tamamen farklı kasabalardır. Fuller orada Sally adında bir kadınla ikinci kez evlendi. Fuller'ın ilk karısını dövüp dövmediği bilinmiyor ama ikinci karısını fena halde dövüyordu.
Boşanmalarına sebep olan da buydu. Fuller'ın üçüncü evliliği bin dokuz yüz doksan dokuz yılında gerçekleşti. Bu kez şanssız olan Mal adında bir kadındı. Fuller hayatının o döneminde Barbados adında bir şehirde yaşıyordu. Üçüncü evliliğinden David'in birkaç çocuğu daha oldu ve toplam sayıları dörde ulaştı. Karıları dışında Fuller'ın karşı cinsle en az iki evlilik dışı ilişki yaşadığı da bilinmektedir. Artık bu adamın kişisel hayatını az çok çözdüğümüze göre profesyonel kariyerine geçebiliriz. David hayatının büyük bir bölümünde çeşitli hastanelerde elektrikçi olarak çalıştı. Neden sadece hastaneleri seçtiğini sanırım tahmin edebilirsiniz. İşten arta kalan zamanlarında David çeşitli şeylerle uğraşıyordu. Örneğin David nadir kuşları izlemeyi severdi, amatör olarak bisiklet sporcusuydu ve kürek çekerdi. Fuller hayatının bir döneminde Cutting Crew adlı rock grubunun gayri resmi fotoğrafçılığını da yaptı. Polis bu adam hakkında mevcut tüm bilgileri topladığında onu bir arama ile ziyaret etmeye karar verdi. İlgili tüm izinler alınmıştı. Fuller'ın evinde yapılan aramada çok ilginç şeyler bulundu. Bu beyaz spor ayakkabılarıyla başlayalım. Muhtemelen bunlar David Fuller'ın Wendy'yi öldürürken giydiği ayakkabılar. Taban izi polisin bin dokuz yüz seksen yedide Wendy'nin evinde bulduğu ayakkabı izleriyle birebir örtüşüyordu. Fuller'ın bu ayakkabıları otuz üç yıl boyunca neden bu kadar mükemmel durumda sakladığı bilinmiyor. Ancak her ne olduysa Fuller'ın bin dokuz yüz seksen yedideki cinayetlerde suçlu olduğuna dair çok iyi bir kanıt haline geldi. Fuller'ın bu iki kızı da tanıdığına dair başka kanıtlar da vardı. Onlarla iş yerleri de dahil olmak üzere günlük yaşamlarında sık sık karşılaşmış. David'in bu iki cinayetlerde suçlu olduğunun en önemli kanıtı ise her iki kurbanın cesetlerinden alınan örneklerle D N A'sının eşleşmesiydi. Artık onun bu iki kızın canını alan adam olduğuna tamamen ikna olduğumuza göre bu hikayeyi bu kadar popüler yapan şeyin kalbine inmenin zamanı geldi. Fuller'in evinde yapılan aramada düzinelerce sabit disk sürücü ve katı hal sürücü bulundu. Toplam depolama kapasiteleri yirmi üç terabayttı ve tüm bu kapasite ağzına kadar pisliklerle doluydu. Modern teknolojiden uzak olan yetişkin insanlar yirmi üç terabaytın çok olup olmadığını bilmeyebilirler. Onlar için tek bir şey söyleyebilirim. yirmi üç terabayt bayağı çok. Peki bu sabit diskler neyle doluydu? Hepsi David Fuller'ın ölü kadınların bedenlerini istismar ettiği birkaç yüz bin fotoğraf ve video ile doluydu. Yaşları, vücutlarının durumu hiç umurunda değildi. En genç kurbanı dokuz, en yaşlısı ise yüz iki yaşındaydı.
Bunlar öylesine sıkıcı resimler ve videolar değildi. Yaşlı sapık tam bir şovmendi. Cesetleri farklı pozisyonlarda düzenleyerek morgda grup yapmış. Onları yere sıralar halinde diziyor, sandalyelere oturtuyor, hatta pizza sipariş ediyor ve gizli eğlencelerine şarap getiriyordu. Fuller tüm koleksiyonunu tarihe göre dikkatlice sıralamış. En eski fotoğraflar ve videolar iki bin sekiz tarihliydi. David'in bu tür şeyleri iki bin sekizden önce de yaptığına şüphe yok. Ama o zamanlar muhtemelen süreci kameraya çekmiyordu. Tüm kurbanların kimliklerini tespit etmek için birkaç düzine polis memurunun Fuller'ın tüm görüntülerini incelemesi gerekti. Tahmin edebileceğiniz gibi pek hoş bir seyir değil. Sonunda polisler ölmüş olsalar bile rahat yüzü görmeyen birkaç yüz kadının kimliğini tespit etti. Dediğim gibi bu sapığın çok daha fazla kurbanı olduğuna şüphe yok. Ancak kendisi bilgi paylaşmak istemiyordu. Dürüst olmak gerekirse polisler de bu adamın tüm geçmişini öğrenmeye pek hevesli değillerdi. Birincisi işlerini daha fazla uzatmak istemiyorlardı. İkincisi ise ailelerin bu sapığın kızlarına, kız kardeşlerine, eşlerine, annelerine ne yaptığını bilmemeleri muhtemelen daha iyi olacaktı. Azra Kemal'a dönersek Fuller onun bedenini bir değil, iki değil, üç kez tecavüz etmiş. Kızın annesi Nevres Kemal olanları öğrendiğinde çılgına döndü. Bir mutfak bıçağı aldı ve iğrençliği bizzat cezalandırmak için karakola gitti. Nevres çeşitli röportajlarında bu iğrenç adamın davranışlarıyla kendisini kalbinden bıçakladığını, bu yüzden onun da aynısını hak ettiğini söyledi. Bu adamın yaşamasını istemiyordu. Ancak Fuller'e yaklaşamadı. Nevres karakolun girişinde polis memurları tarafından yakalandı. Perişan haldeki kadına sakin olması söylendiğinde "Ne yapıyorsunuz? Bırakın, buna bir son vermeliyim. Kimsenin çocuğuma tecavüz etmeye hakkı yok" diye bağırdı. Kadın gözaltına alındı ve sonraki otuz dört saati karakolda geçirdi. Polis memuru onun parmak izlerini alırken ağlayarak "Bu korkunç bir şey, ben de inanamıyorum. Daha önce hiç böyle bir şeyle karşılaşmamıştık" diye tekrarlayıp durdu. Şüphesiz ki bu bir trajedi. Azra Kemal'ın durumunda ise çifte trajedi ve tabii ki bu annesi için sonuçsuz kalmadı. Fiziksel ve ruhsal sağlığı belirgin bir şekilde kötüleşti. Kızı ise bu adamın yüzlerce kurbanından sadece bir tanesi. Bu önemli bir soruyu akla getiriyor. Fuller bunca yıldır fark edilmemeyi nasıl başardı? Neredeyse her gece kirli fantazilerini yaşıyordu. Mesele şu ki daha önce de söylediğim gibi Fuller hastanede elektrikçiydi ve tüm odalara erişimi vardı. Güvenlik kameralarının nerede olduğunu ve kameraların ulaşamadığı kör noktaları bilmesi gizliliğinin önemli bir parçasıydı. Böylece görünmeden hastanede sorunsuzca dolaşabiliyordu. Sorgu sırasında Fuller işbirliği yapmadı. Ondan her kelime zorlukla alınıyordu. Ama hiçbir zaman doğrudan bir itiraf alınamadı.
Bu uzun soruşturma nihayet sona erdi. iki bin yirmi bir yılında dava mahkemeye taşındı. David Fuller çifte cinayet ve cesetleri tecavüz etmekle suçlandı. Duruşmada David sadece adını doğruladı ancak tüm suçlamaları reddetti. Davranışları kimseyi yıldırmadı ve iki kez müebbet hapis cezasına çarptırıldı. üç Kasım iki bin yirmi ikide her ne sebeple olursa olsun David Fuller tüm suçlamaları resmen kabul etti. Yaşı nedeniyle rahat bir İngiliz hapishanesinde ne kadar kalacağı bilinmiyor ama asla dışarı çıkamayacağı açık. Bu dava hakkındaki fikirlerinizi her zamanki gibi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Benimki ise bugünlük bu kadar. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın.